Emeklilikte yaşa takılanlar için yapılan çalışma sona erdi. Buna göre EYT'ye tabi olacaklar prim ve sigortalılık süresini doldurduğu anda emeklilik hakkı elde edecek. Yasa çıktığı anda bu koşulu sağlayan 1,5 milyonu aşkın vatandaş başvurduğu anda emekli olabilecek.
EYT ana konularımızdan birisiydi sahaya çıktığımızda. İnşallah bununla ilgili de çözüm gelmek üzere ve sürede fazla kalmadı aslında. Onu da yakında hep birlikte göreceğiz.
Eksik primi olanlar için de çeşitli formüller dikkat çekiyor. İşte milyonların en merak ettiği EYT'deki son durum.
Yine ilk etapta 1,5 milyon kişi emekli olacak. Bu neden söylemiştik? Emeklilik şartlarını taşıyan belli bir kademe var. Yani burada 3 tane şart vardı. Bunlardan birisi yaş şartıydı. Zaten EYT'li vatandaşlarımız yaş şartının ortadan kalkmasını istiyordu. Geriye kalan prim gün sayısı ve aynı şekilde emeklilik sigortalık süresi. Bununla alakalı sigortalık süresince 1850-99 tarihinde işe başlayan kişiler kadınlarda 20 yıl, erkeklerde 25 yıl sigortalık süresini doldurması gerekiyor. Kadınlarımız zaten bu süreyi şu an itibariyle doldurdu. Eğer erkeklerde ise erkekler 99 yılında işe başladıysa 25 yıl sayarsak 2024 yılı sonunda emekli olabilecek. Yine aynı şekilde 98 yılında eğer işe başladıysa 2023 yılı sonunda emekli olabilecek. Bu önemli, dikkat çekilmesi gereken bir nokta. Bununla beraber vatandaşlarımız emekliliğe hazır olup olmadıklarını test etmeleri gerekiyor.
EYT düzenlemesi tamamlandı. Düzenlemenin Aralık ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması, 15 Ocak 2023 tarihinde yürürlüğe girmesi bekleniyor. EYT yasasının yürürlüğe girmesi sonrası ise hak sahiplerinin başvuru süreci başlayacak. Buna göre 8 Eylül 1999 öncesinde emeklilik sigortası girişi olan ve prim ve sigortalılık süresini dolduranlar hemen emekli olabilecek. Prim ve sigortalılık süresi henüz dolmamış ama 1999 yılı öncesi sigorta girişi olan vatandaşlar da yıllara sari bir şekilde emekli olabilecek.
Nasıl yapacaklar bunu? Öncelikle E-Devlet ve ESGK uygulamaları üzerinden girip ben ne zaman emekli olabilirim bakmaları gerekiyor. Eğer eksik hizmet süreleri varsa bununla ilgili borçlanma hakları var. Bu borçlanma hakları hem emeklilik sigorta sürelerini geriye çekmekte hem de vatandaşlarımızı emekli edebilmekte. Aynı şekilde biz zannediyoruz ki kanunda bir borçlanma hakkı tanınacak, ayrıca borçlanma hakkı. Bu ne demek oluyor? Eğer vatandaşlarımızın 5000 prim gün sayısı değil de 4500 ila 4600, 4700 prim sayıları kaldı. 500 ila 1000 prim sayıları eksik kaldı. Buna ilişkin devletimiz bir borçlanma hakkı tanıyacaktır kendilerine. Aynı şekilde hem hazineye ekstra bir gelir kaynağı olacaktır, hem de vatandaşlarımızın emekli olması sağlanacaktır ki daha fazla vatandaşımız bundan faydalanabilsin. Zaten EYT'de kademeli emeklilikten kastettiğimiz buydu. İlk etapta 1,5 milyon kişi halihazırda hemen emekli olabilecek kişi. Yani bunlar artık şartları tamamlamış emekli olmayı bekleyenler. Diğerleri ise şartları tamamladıkları daha ölçüde emekli olabilecekler.
8 Eylül 1999 öncesinde normal emekliliğin dışında 3600 gün primle kısmi emeklilik şartları bulunuyordu. EYT yasasının yürürlüğe girmesiyle 1999 yasası öncesinde sigorta girişi olan ancak primini doldurma imkanı olmayanlar için de kısmi emeklilik imkanı olacak. EYT yasası yürürlüğe girdiğinde ilk anda 4 milyon yaşa takılanın 1,5 milyonunun emekli olması bekleniyor. Bunun nedeni yaklaşık 2,5 milyon kişinin sigortalılığı süresi veya priminin henüz dolmamış olması. Bu kişiler de EYT yasasına tabi olarak şartları doldurduklarında kademe kademe emekli olabilecek. Emeklilik borçlanma formüllerinden birini kullanarak prim ödemesi yapacaklar. 2023 yılı gelmeden bu ödemelerini yapmaları durumunda büyük bir kazanç sağlayacak. Nitekim Ocak ayında ödenecek sigorta primleri ücretlerle beraber artacak. EYT çalışması Aralık ayında meclisten çıkıp Ocak ayında yasalaşırsa başvuru sürecine girilecek. Bundan sonra prim ve süresi dolmuş hak sahibi EYT'liler kendi seçtikleri bir tarihte ya da şartları tamamladıkları tarihte SGK'ya başvurarak emeklilik talep edecek. SGK mevzuatına göre bir vatandaşın emekli edilmesi için sigortalının talebi gerekiyor. Yani sigortalılar isterlerse şartları doldurduktan sonra emekli olabilir veya çalıştıkları yerde devam edebilir. Yani EYT yasasıyla zorunlu bir başvuru süreci ve emeklilik olmayacak. Burada sadece isteyen EYT'liler emekli olmak için başvuruda bulunacak.